Gizlice birbirlerini takip ediyor. Uzmanlar bunun psikolojik bir hastalık belirtisi olduğunu ve ilişkileri zedelediğini de belirtiyor.
Casus yazılım cep telefonuna yükleniyor, gizlice birbirlerini takip başlıyor. İkili ilişkiler olumsuz etkileniyor. Zira takip hastalığın kapısını aralıyor.
İlişkide güven problemi yaşayan çiftler teknolojinin nimetlerinden faydalanmaya başladı. Cep telefonlarına indirilen bazı uygulamalar aracılığıyla kimi partnerinin konumunu, kimi ise sosyal medyadaki faaliyetlerini takip edebiliyor. Ancak bu takip bir süre sonra o ilişkinin tamamen bozulmasına yol açıyor.
İlişkide güvenin zedelenmesiyle birlikte, iletişimin kopmasıyla birlikte ilişkiyi kontrol etmek amacıyla gizli takip programlarıyla süreci kontrol altına almaya çalışmakta, ilişkilerini sürdürmeye çalıştıklarını gözlemlemekteyiz. Şüphe arttıkça ilişki düzelmediği gibi ilişkinin ana dinamiği de tamamen bozulmaya başlıyor.
Bazı sohbet uygulamalarının biliyorsunuz web ve masaüstü uygulamalar var. Bazen eşler bu web ve masaüstü uygulamalarını bilgisayarlarına ve farklı cihazlara yükleyerek eşlerinin sohbetlerini, oradaki yaptığı yazışmaları ve paylaşımları gizliden takip ediyorlar.
Eşlerini kontrol etmeyle devam ettiğinde aynı zamanda paranoid kişilik bozukluğunu da pekiştirdiğini gözlemlemekteyiz.
Siz ister misiniz takip edilmeyi?
Edilmem ama eşim de onu yapacağını zannetmiyorum yani.
Siz peki takip eder misiniz eşinizi bu şekilde?
Ben etmem çünkü doğru bulmuyorum.
Neden?
Çünkü güven hani bana güveniyorsa zaten yapmaz.
Sizin hiç aklınıza geldi mi bunu da?
Hiç aklıma gelmedi. Yapan yapıyorsa kendi bilir.
Yani eğer kötü bir adamsam, güvenilmez bir adamsam beni takip etmesine bir şey diyemem.
Aslında gizli takip suç. Peki ceza kanununda karşılığı ne?
Kişilerin bilgisayarlarına veya cep telefonlarına yüklenen casus yazılımlar TCK 243. madde kapsamında bilişim sistemlerine izinsiz bir şekilde girme suçunu oluşturmaktadır. Yine kişisel verileri hukuka aykırı olarak elde eden kişiler TCK'nın 134. maddesine göre 1 yıla 3 yıl arasında hapis cezasıyla cezalandırılmaktadırlar.